Dinamit'ten iyi akşamlar, mutlu akşamlar diyorum. Referandumdan önceki son program e, Dinamit oldukça hareketli geçmişti. Rasim Ozan Kütahyalı'yla Can Ataklı arasında seçim sonucuna ilişkin e, iddialaşma da e, olmuştu nihayetinde. Can Ataklı iddiaya girmemek için çok direnmişti ama sonunda e, etro gömleğine iddiaya girilmişti.
Hayır, baskı altında gibi.
Şimdi Can Ataklı'nın e, söylediği sözler var.
Girdi girdi. Etro gömleğine girildi.
Rasim Ozan Kütahyalı'nın söylediği sözler var. Referandum öncesinde. E, Can Ataklı referandumdan evet çıkarsa hüngür hüngür ağlarım demişti. E, ağlayacak mı acaba Can Ataklı bu programda?
Bir, bir hafta geçti, ayıptır ya.
Ona bakacağız. E,
Bekliyoruz, ağlamasını bekliyoruz yani. Biz ağlayacağız.
Rasim Ozan Kütahyalı e, evet çıktığı için ağlamaktan kurtardı.
Bakın ben de burada bo bol bol şey getirdim.
Şimdi
Ne bu?
Bol bol mendil.
Ver bakayım, ver bakayım şunları, ver bakayım.
Yani ağlarsan diye yine de centilmenlik gereği, centilmenlik gereği.
Ver, ver, ver. Bak bir şey söyleyeceğim. Bu sizin klasınıza yakışıyor mu ya?
şimdi
Al bunları ya. Ayıptır ya.
yani
Ayıp.
Vallahi daha büyük mendille getirebilirler.
Ayıptır kardeşim.
hayır, peçete
Adam gibi böyle bak getireceksin. Böyle böyle koyacaksın bak.
Aa bak sen kendi getirdin.
Bak, bak, bak.
biz
Kibar ol biraz.
Doğru doğru.
Kibar ol.
Doğru doğru. Biz işte böyle halk, halk, biz halk çocuğu.
Düzgün bir şey getir. Alıyoruz. Kıyamıyorsun.
şimdi
Gidiyorsun. Bırak halk çocuğu numaralarını.
E buradan buldular.
Bırak halk çocuğu numaralarını.
e, biz dediği gibi e,
Sen etro gömleği getirdin mi?
Etro çok pahalı. Getiremem.
Bir dakika bir dakika.
yani bunu da kaldığın otelden mi arakladın acaba?
Ya nereden arakladıysam sen getirdin mi?
<laughs> Lüks Osaka.
Sen ona bak.
Şimdi
Var mı
Bir dakika kal.
biz biz biz
getirecek bir tane daha? Bul bakayım hadi.
Kaldı orada biz.
parasını verdik, bir liraya aldık.
Biz ha, halk çocuğuyuz.
Şimdi
Ha.
Halkın göz, gözyaşları bunlarla siliniyor Can Ataklı.
Aferin. Aferin. Halk çocuğusun. Giydiğin gömleğe bak.
Can Ataklı, halkın gözyaşları bunlarla siliniyor.
Bırak şimdi halk çocuğu numaralarını.
E benim gömleğim normal gömlek.
Hadi konuşma.
Bir etro gömlek getireceksin de doğru sosyetik bir gömlek getireceksin.
Nerede davul zurna kardeşim?
şimdi
Nerede davul zurna?
Etro gömlek niye alamadın bir açıkla.
bir saniye.
Ya iki tane vardı, en pahalısı kalmış. E burada en pahalısı gibi. İkincisi Ankara Belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın nüfuzunu kullanarak baskı altında burada iddiaya girdik.
Ama kabul ettin.
E ne yapayım?
Tamam dedin, etro gömleğine girdin.
Koca belediye başkanı yayına giriyor, diyor ki iddiaya gir. E bir nezaketen girdik.
Hayır, ben girdim, onlar da gire, girsinler isterse dedi Melih Gökçek o programda.
Ben de ama zorladınız. Tamam haftaya, yani bu hafta iki tane kalmış en pahalısından.
Anladım, zor. Hayır, ondan önce de zaten zorlamıştı.
Bulamadın mı? Bulamadın.
Hayır hayır, çok pahalısı kalmış.
Ne kadar? Bin lira falan galiba.
Bin liralıklar kalmış kardeşim yani.
Bin liralıklar kalmış.
E peki işte yani halkın, halkın,
Kusura bakma yani.
Şimdi
halkın lideri olduğunu iddia eden Kılıçdaroğlu bin lira nasıl giyiniyor?
Şimdi bırak bırak bak. Hadi
şimdi
Ben bunu anlayamıyorum.
oraya getirme, oraya getirme oralara.
şimdi
Etro gömlek.
Oralara getirme.
aslında konuşacağız.
Etro gömlek ne?
Bugün bugün bu konuları bugün bu konuları konuşacağız.
Halkın lideri, halkı, halk olunca ucuz mu olacak her şey? Hayır kardeşim.
E ne bileyim yani tamam abi.
Benim, anlay benim anlayışıma göre bu halk en kaliteli neyse onu alır.
E Kağıttepe diyor. Bence de öyle. Benim anlayışım da öyle.
Ama işte senin zihniyetine göre bak.
Ama hayır.
Hayır.
Hayır. Kemal Kılıçdaroğlu.
Halk adamıyım diyen pahalı diyorsun. Yok öyle şey.
Kemal Kılıçdaroğlu, Kemal
Yanlış mı?
Şimdi
Kılıçdaroğlu zihniyeti diyor ki yoksullukta eşitlik.
Yanlış. Hayır efendim. Zihniyeti falan söyleme. Hadi, hadi.
Efendim şey ayakkabılar, işte çamurlu ayakkabılar, kağıthanede, kağıthanede ev.
Yemez. Hayır, öyle bir şey söylemedim. Hayır, söyleme.
Şimdi bunu diyen bir adamın sekiz yüz lira gömlek,
Yalan söyleme. Hayır, yapma.
şimdi
bin iki yüz lira
İstismar etme.
siz siz şimdi Can Ataklı gömlek e, getirmemiş bugün, etro
ayakkabı giymesi normal mi? Hayda bir şey daha çıktı.
Ha.
Ha, bekliyorum ama etro gömlek.
gömlek, ama bir izleyicimiz bir izleyicimiz Mehmet Korkmaz e, Aynı zamanda Toplumsal Uyanış Hareketi'nin kurucusu Mehmet Korkmaz bize üç tane gömlek göndermiş.
Ya bak. Ha. Ha. E, e niye bize hepimizi alıyor? Ya iddiaysa
Niye üç tane almış ya?
Şimdi bir de bir de hayır hayır Mehmet Korkmaz evetçiydi.
kaybetti. O da mı hayırcıydı? Hem evet hem bunları mı alıyor?
Hem onu almış hem de kısa bir açıklama göndermiş.
Ha böyle şey olur mu ya? Ha iyi tamam.
Ee, Beyaz T V Dinamit programının çok değerli moderatörü Sayın Latif Şimşek ve aydın kimliğe sahip gazeteciler Sayın Can Ataklı ile Rasim Ozan Kütahyalı. Ee, Türkiye'de insanların çoğunluğu ekonomik sorun yaşıyor. Buna rağmen ekonomik sorun yaşayanların büyük kısmı da evet dedi. Ben size şimdi evet diyen vatandaşların giydiği gömleklerden gönderiyorum. beş T L bu gömleklerin her biri gömlek ve kravat demiş.
Bakalım.
Biri Rasim Ozan Kütahyalı'ya ve etro gömlek için girmiş olduğunuz iddiadan dolayı da sizi kınıyorum demiş.
Ya beş T L'ymiş. Hakikaten beş T L diyor ya.
beş T L'lik gömlek ve kravatlar
E tabii. Ya,
Biz hiç gocunmam beş T L'lik gömlek giymekten.
Mehmet Mehmet Korkmaz'dan.
beş T L'lik gömleği de giyeriz.
Kameraman arkadaşım e, eklerse kravat da beş T L.
O da beş T L.
Burada eğer görünüyorsa zoom olarak
Yoksul evet diyen
ya hakikaten beş lira mı bu ya?
beş lira, evet.
beş lira hakikaten. Bak beş T L.
Gömlek de beş lira, kravat da beş lira.
beş T L.
Abi bu ülke nasıl kalkınır ya? beş lira gömlek satınca.
Ama bak bu şudur.
Ve eklemiş, delikanlıysanız haftaya programa bu gömlekleri giyin demiş.
E giyeriz ya, giyeriz, giyeriz, giyeriz.
Abi delikanlılıkla ne alakası var şimdi?
Ben ben giyerim.
Niye giymeyelim?
Ben ben giyerim yani.
Dur ben de açayım.
Haftaya sen de giyecek misin bu gömleği?
Yalnız bu olabilir. Demek ki Türkiye'de tekstil piyasası öyle gelişkin ki beş liraya da gömlek.
Abi gelişmiş mi batıyor mu? Bir de o var.
Hayır, beş liraya gömlek de üretiyor abi.
Ya
beş liraya
bin
beş liraya
gömlek ve
liraya, bin
gömlek üretmiyor.
beş liraya da kravat.
liraya Kemal Kılıçdaroğlu.
Evladım satıyor, üretmiyor.
E beş lira ama önemli bu. Bakayım.
Üretmiyor, satıyor. O zaman sen yediğin kazığa bak.
beş liraya satıyor. Demek ki iki lira üç lira bunun maliyeti.
E tabi.
Maliyeti iki lira falan.
Ama bak bir şey söyleyeyim. Olmaz. Ya bu bir facia.
Olur Çin'de minde yaptırmışlar.
Ya nerede yaptırırsa yaptırsın ayıptır ya.
Sen hiç hayatında beş liralık gömlek giydin mi?
Giyer mi ya?
Ya ben beş liraya gömlek görmedim ki giyeyim.
Bulamadım diyorsun.
Ya beş liraya ekmek bile almamıştır ya.
Evet.
Ekmeği bile on liraya almış.
E ne yapalım biz böyle yaşıyoruz be şekerim. Yani şu adamı sinir etme.
E tamam abi, siz yüzde kırk.
Evet.
Yani bunu bana söyleyen de zannedersin ki hani böyle aç, fakir, fukara işte burada Beyaz T V'de böyle üç beş şey yapıyor da adamı deli etme. Allah Allah.
Mehmet Mehmet Korkmaz benden evet hediyesi demiş aynı
Ama vallahi helal olsun.
Biz beş lira, beş liraya gömlek de giyeriz ama hakkımız olan dört yüz elli lira etro gömleği de Can Ataklı'dan istiyorum.
zamanda demiş. Mehmet Korkmaz'a buradan çok teşekkür ediyorum.
Delikanlı gibi alması lazım. Bekliyorum haftaya.
Hayır, alacağım dedi zaten.
Buradan izleyiciler gör. Etro gömlek.
Abi tamam yani onu belediye başkanının verdiği baskıyla nüfus kullandı.
Etro gömleği alacağım dedi.
Resmen nüfus kullandı ya.
Ha bahane, bahane canım. Bahane yapma bak. Şimdi kayıtları getiririz.
Şimdi bahane arama.
Sen dedin ki giriyorum
Bahane arama.
Abi bahane arasam ben e, neydi o
internet şeye.
Ya aa, ona da
referanduma bahane ararım. Buna mı bahane arayacağım?
<laughs>
bahane arayacağım birazdan belki de.
E ararım. Bahane aramam.
Şimdi, şimdi e, her neyse
Gerçekleri söylerim. Bahane değil onlar. Söylerim tabii. Ama bu çocuk müsaade edecekse.
Yo ben
haftaya Mehmet
E
çok açık konuşuyorum.
Korkmaz'ın gömlekleriyle
sen cör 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 karışacak şimdi.
Biz centilmen adamlarız.
çıkıyoruz yayına.
Tamam bunları mı giyiyoruz?
Malum.
Haftaya bunlar ben giyeceğim. Delikanlıysanız giyersiniz demiş. Ben giyerim.
beş liralık gömlekle çıkıyoruz hiç halkımız.
Ee, Sayın Korkmaz haftaya üçümüz de giyeceğiz ve onu e, beş liralık
E tamam peki giyeriz. Giyeriz.
Haftaya beş liralık, ondan sonraki hafta da dört yüz elli
gömlekle çıkacağız.
Yalnız kravatı bilmem ya.
liralık
Kravat çok ince ya. Bu yani bilmiyorum işte.
İtalyan usulü gibi yapmışlar değil mi?
Hayır ama eski İtalyan.
He.
Belki
Belki de yeni moda mı oldu bunlar? İnce kravat mı
Bilmem ki olabilir.
ince kravatlar moda, evet.
moda oldu? Hayır modaysa bilmem ama yani.
He.
Moda yani beş liraya moda kravat üretiyorlar üstelik.
Bu da Türk tekstilcisinin başarısıdır.
Ama hakikaten bir şey diyeceğim. Ya bak bu beni çok da sevindirmiyor ha. Yani tamam vatandaş ucuza gömlek alıyor filan ama yani ya bunun bir şey söyleyeceğim.
Her piyasaya göre gömlek ya.
Bak bir dakika kardeşim. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki de burada on iki. on iki tane düğme var bak. Düğme, düğmeci bundan para kazanıyor. Dikişler var, iplikçi kazanıyor. Makinacı kazanıyor.
Ya adam demek ki kazanıyor ki satıyor Sayın Ataklı.
İşte overlockçu, römeyözcü ne demekse bilmiyorum ama son ütücü var mesela bir tane.
Sonucu.
Son
Son
Ama adam,
ütücü.
ütücü para kazanıyor.
adam demek ki öyle bir kitlesel üretim yapmış ki beş lira gömlekten kar edebilip edebiliyor. Bu Türk tekstil sanayicisinin başarısıdır. Bu Özal'dan sonra dünyaya açılan Türk tekstil sanayicisi, sonra büyük bir bunalım yaşadılar. AK Parti ile beraber yeniden işler açıldı.
Ya
Bak ekonomi yüzde on büyüdü.
Çin mallarıyla rekabet eden Türk
şimdi bak burada böyle
Tabii Türk ekonomisi çok önemli.
ekonomisinin de bir başarısı olarak düşünülebilir.
ama bir şey diyeceğim. Gene de bak yapmayın. Yani şimdi ekonomi şimdi ciddiyete
Hayır, ciddi
Yani bakmak
davet edin.
söylüyorum.
lazım, bilmiyorum ama beş lira
Yani bunu böyle şimdi bak büyük başarı işte ama bir şey diyeceğim ya bu başka bir denge.
Çin malı gömlekler üç liraya satılıyor.
O zaman insanlar para kazanamıyorlar. Yani şimdi bak beş liraya sattığın bir gömleği yaptırdığın adama kaç lira verirsin ya?
çok az, çok az kazanıyorlar.
Yani bundan para
Vallahi ben de bazen anlamıyorum.
Bilemem.
kazanman için elli bin tane, yüz bin tane satacaksın.
Abi bir liraya saatler satılıyor. bir liraya saat satılıyor. Nasıl olur ben anlamıyorum ama.
Ama tamam ama bak o Çin'de başka bir şey kardeşim.
Ha.
Bak Çin'de ayda otuz dolara kırk dolara yani bizde hani en kötü çalışan dediğimiz otuz kırk dolara çalışmıyor yani Türkiye'de.
Tabii çok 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 çok. İşçiler sömürülüyor. Tabii en az en az beş yüz lira, altı yüz lira alır bizdeki işçi.
Ve orada bir şey söyleyeyim. Bak bizde bütün sömürüye rağmen biz kızıyoruz ediyoruz ona rağmen yani günde on saat çalıştıramazsın adamı.
Bir, bir asgari hayat standardı var. Tabii tabii tabii.
Sen Çin'de dediğin adamı ayda otuz kırk dolara çalıştırıyorsun, on sekiz saat herif çalışıyor.
Şimdi yirmi dört saat, yirmi dört saat çalıştırıyorsun. Tabii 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 tabii.
Yani hayır ama
Şimdi neyse gömlek faslını
Çin, Çin bir zulüm.
ekonomi konuşuyoruz, gömlek konuşmuyoruz.
gömlek gömlek faslını bitirelim.
Gömlek konuşmuyoruz.
İşte onu söylüyorum ben.
Şimdi
Ekonomi.
Ben her zaman söylüyorum.
ekonomi ekonomiyi yine konuşuruz.
Can Bey, Can Ataklı her zaman söylüyorum.
Refarandum konuşacağız bu akşam.
Çin, Çin bir zulüm devleti, bir terör devleti. Ben bunu ısrarla söylediğim için Çin'e girmem yasak. Oradaki iş, sömürülen işçilerin hakkını savunduğum için, ezilen Türk soydaşlarımızın hakkını savunduğum için benim Çin denen terör devletine girmem yasak. Yeniden bunu belirtiyorum.
Evet.
Bak ben böyle de bir adalet adamıyım yani.
Kişiselleştirme olayı.
Bunu
Yani dünyada bir tek seni sokmuyorlar.
Şimdi
Bir de bu şey yaptığın için sana buraya kutuda şey getiriyorum, onu bile muhalefet ediyorsun bana.
Ya bilmem işte benim gibi adalet severleri.
Yok otel motel. Otel falan değil, adam gibi. Bak şık kutu.
Ama biz senden bak. Halk ağlamanı bekliyor Can Ataklı.
İkide bir söyleme.
Halk ağlamanı
espri yaptık Sayın
Ya niye
bekliyor.
Ataklı yani.
E söz verdin.
ağlayayım kardeşim? Bak bey...
Dedin ki yüzde elli sekiz çıkarsa ağlarım dedin. Millet ağlamanı bekliyor.
Ah be şeker kardeşim.
Ben de getirdim mendil.
Bak kardeşim, güzel kardeşim. Bir, bu maç değil. İki, dünyanın sonu değil.
İyi de dedin abi, kayıtlara geçti.
Ben ne dedim sana? Ben dedim hırsımdan dedim. Ve derim ki, bak aynen cümleyi de söyleyeyim.
Ağlarım. Ha ha.
Ben bunu böyle bir hani rekabet maç gibi biz kazanırız o değil. Ben dedim ki evet çıkması halinde Türkiye halkının geldiği durum beni çok üzecek bana göre.
Ve bundan ötürü de
Benim dünyaya bakışıma, benim fikirlerime göre bu halkın gidip de evet oyu vermesinin ben çok feci bir şey olduğuna inanıyorum ya.
bundan ötürü de hırsımdan ağlarım.
Ve bu beni hırs, e aynen de öyle söyledim.
Hüngür hüngür ağlarım dedin.
Yani hırsımdan ağlarım dedim.
Ben de bak onun için ben de gittim.
Ha şimdi bu ağlamak tabii mecazi bir şey. Oturup iste, yani çimdikleyip kendimi ağlayamam.
Sen diyorsun ki ben kendi mendilimi kendim getirdim.
Ama çok öfkelendim bak söyleyeyim. Çok öfkelendim.
O gün ağladım mı?
Çok hırslan.
O gün ağladım mı?
Ağlamadım ama yani zaten iki saat içinde televizyona da çıktık, konuştuk falan yani.
Çıktın ha ha.
O, o, ama yani ağlamak ama ağla, yani içten ağlamışımdır.
Şimdi e, isterseniz
Ağlayacak kadar kötü oldu.
E, yani gözyaşı dökmek anlamında değil ama hırslandım ya yani inanamadığım bir şey oldu.
isterseniz bir kısa kısa bir ara verelim.
Ha.
Ee, en son programda en son programda bu arada isteyen ağlar, isteyen güler.
Ağlama arası.
Ee, referandumdan
Ya zorla ağlatacaksınız tamam peki bir soğan getirin arkadaşlar.
Soğan muğan getirin
referandumdan
Ya soğan sürelim ne
arkadaşlar.
önceki son
yapayım ya.
Hakikaten bir soğan getirin, çocuğun tutması lazım.
programda sevgili izleyiciler neler yaşandı, neler konuştuk. Can Ataklı, Rasim Ozan Kütahyalı nasıl iddiaya girdi? Ee, arkadaşlarımızın geçen programdan hazırladıkları kısa bir bant var.
Şart mıdır?
Onu izleyelim.
Mecbur muyuz?
Mecburuz. <laughs> Onu izleyelim. Sonrasında devam edeceğiz. Bakalım neler konuşulmuş efendim. Allah'tan ki, Allah'tan ki adil günün
E şimdi
Etro gömlek ben vermeye hazırım.
elli bir dediğini biliyoruz.
bir dakika.
E, hayır çıkarsa etro gömlek değil.
Bir dakika.
Sana e, Dolce Gabbana'dan almaya hazırım.
Bir dakika kardeşim. Önce önce bir dakika bir dakika şu markaları sayıyorsunuz
Neyse erkek giyim var mı Dolce Gabbana?
Şimdi bir dakika.
da reklama giriyor, parasını göndersinler.
Tamam, e, bu artık Etro Kılıçdaroğlu nedeniyle marka olmaktan çıktı.
<laughs> Doğru. Kimlikten alalım. Bir farkı abi.
Kamuya mal oldu. O yüzden <laughs>
Bu da böyle
Etro takım almaya hazırım.
e,
Etro takım.
bir dakika.
Hayır.
Etro gömlek dedi.
Evet hayır.
Etro.
Etro gömleği giydik.
Tamam.
Hayır çıkarsa ben sana bir
Tamam.
Yalnız bir şey diyeceğim.
dokuz yüz lira etro gömlek.
Ama hayır, evet.
Bir dakika bir dakika bir dakika yok yok.
Evet çıkarsa sen.
Hayır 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 hayır.
Ne?
Şey o, o kadar. Ya bak bu para konusunda hemen büyütme. Sayın Kılıçdaroğlu'nun aldığı dört yüz elli liralık.
Öyle mi? Tamam
Tamam.
Evet yani dokuz yüzlük değil.
dört yüz hazırım.
Ya o.
Tamam.
Evet tamam. dört yüz elli
Şimdi
Tamam, dört yüz elli liralık gömlek.
liralık. dört yüz elli liralık etro gömlek.
yani sana da zarar vermesin istiyorum. Genç çocuksun.
Yok <laughs> ya sen.
Tamam. Onu git yani başka
E, artık bir
Tamam.
şeylerde harca.
dört yüz elli lirayı ayır, bana bir güzel bir gömlek alacaksın.
Pekala. Bak pekala. O zaman ne yapıyorsunuz? Evet de çıksa, hayır da çıksa ikiniz birlikte bana bir etro gömlek alıyorsunuz.
Hayda, moderatör de mi keyifli?
Peki.
Etro gömlek. Ama.
İşte herkes duydu.
Evet.
Tamam duydu.
Dedin ki söz veriyorum, bir de el sıkıştık.
E, tamam.
dört yüz elli liralık etro gömleği haftaya bekliyorum.
Ama dört yüz elli liralık gömlek kalmamış diyor.
İzleyiciler de takipçisi olsun. Ondan ben onu, onu tamam.
Kalmadı almadı.
Demek ki bin lirada parası yoktu.
Tabii her yerde de yok ya. İyi gömlek.
E, bin lira parası da vardır da demek ki dört, en minimum yapayım diyor. Yani, en minimum.
Ya şimdi durup dururken de yani affedersin.
<laughs> bin lira.
Ya sanki ben yenildim yani. De ya Trabzon da bu arada gitti, haberin yok.
Tamam abi. Evet evet hem üç bir yenilmiş ya Trabzon'da.
Ya onun için onun için yani hiç öyle şey olma.
Evet neyse. Trabzon yenildi diyorsun, bizim hayır cephesi Trabzon gibi diyorsun.
Şimdi şimdi e,
Neyse haftaya bak izleyiciler şahit. dört yüz elli liralık Kemal Kılıçdaroğlu tipinde bir etro gömlek istiyorum. Kemal Bey ne giyiyorsa Gandhi Kemal, ben de giymek istiyorum. Etro gömleği Can Ataklı'dan haftaya bekliyorum. Herkes şahit.
ondan sonraki haftada o gömlekle çıkarsın herhalde yayına.
Latif Bey. Aynen etro gömleğimi giyeceğim, geleceğim.
Şimdi tabii en çok izleyicilerimizin merak ettikleri Can Ataklı e, Hüngür hüngür ağlarım demişti. Kendinden o kadar emindi demiş bir izleyicimiz hayır çıkacağına. Ee, gerçekten merak ediyorum. Referandum gecesi hüngür hüngür ağladı mı? Can Ataklı'nın gözyaşlarını programda da görebilecek miyiz?
Ya şimdi bir şey diyeceğim ya, bir dakika.
Görmemiz lazım. Bir soğan getirin arkadaşlar.
Yani bu izleyicimize teşekkür ediyorum da ya bu nasıl bir ruh halidir? Yani şimdi burada mesela diyelim ki ben hüngür hüngür ağladım. Ne kadar? Şunu söylüyorum bak, net o gece de söyledim. Buradan evet çıkmasını asla istemiyordum. Çünkü ben bunun Türkiye için yanlış bir adım olduğuna ve Türkiye'yi sıkıntıya sokacağına inanıyorum. Hala da öyle. Bu kararın çıkmasının Türkiye'nin başına çok ciddi sıkıntılar açacağına inanıyorum. Ve diyordum ki yani Türk halkı kendi ayağına bu kadar kurşun sıkacak kadar bir haber olamaz. Eğer böyle bir kararda çıkarsa ben oturur hırsımdan hüngür hüngür ağlarım dedim. E ağlamış kadar oldum yani şu anlamda mecazi olarak evet çok daraldım. Çok öfkelendim. Çünkü altıda maalesef şu anda yayında olduğumuz kanalın genel koordinatörü Osman Gökçek Bey aradı.
Genel
Ve aynen dedi ki
Osman Alı'nı aramış.
Genel müdürümüz
Can abi mendili hazır ettin mi dedi. Ben de dedim ki dur ya saatte altıyı beş geçiyor.
Bak bak Osman, Osman Gökçek takipçisi bu işi.
altıyı beş geçiyor ya. Dedi ki gelen dedi sonuçlar dedi hiç seni şey yapmıyor. Nasıl dedim? Valla altmış altı dedim, ne altmış altısı ya? Sen dedim herhalde on tane sana. Hayır dedi iki buçuk milyon oyda dedi altmış altı gözüküyor.
ilk iki buçuk milyon oyla.
İlk iki buçuk.
Doğru.
Şimdi tabii ben de ilk tepki öyledir zaten. Dur ya dedim daha kırk sekiz milyon oy var. Ama ben de biliyorum ki yani ben şimdi onun gibi
Artık gitmez.
İlk iki buçuk milyon oy sonuçları tayin eder.
değilim. Yani benim kim bilir kaçıncı seçim hatırlamıyorum. Yani ta yetmişlerden başlayan ben seçim izliyorum.
Tabii tabii tabii. Ya aslında belki sen hayır, hayırın çok çıkacağına da inanmıyordun.
Yani bu böyle başladı.
Belki taktik olarak yaptın.
Hayır hayır ben bak ben şunu söylüyordum.
Dürüstçe itiraf et.
Bak hep bantlar bir dakika şeker kardeş bantlar ben diyordum ki hayır çıkar hatta dedim.
Ya hayır fark atacak diyordun ya. Ha. Fark atar diyordun.
Bak hatta sürpriz bekliyorum aynı seksen dokuz dalan. Ama yazdım da hemen ertesi güne yani hiç o işten de kaçmam.
Evet. Kaçtı.
Bu işte şunu azmedemiyorum bir de. Yani bak bilemedim ne olacak halkı oku. Ya bu halkı okumakla falan alakası yok bunun. Bir takım parametreleri o an görmeyebilirsin. Mesela şimdi bir şey söyleyeceğim. E pek çok kişi buna hak veriyor. Ben Türkiye'de kendine milliyetçi diyen kesimin APO, Habur, teröristler, şehit cenazeleri, APO ile görüşme konularında daha hassas olduğunu zannediyormuşum.
Yo, yemiyorlar.
Meğer ya
Milliyetçiler artık Ergenekon zokalarını yemiyorlar.
şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ben böyle
Sen